Halkı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir like atalım hemen. Hemen bir like atalım. Transfere geçtik. Transferle ilgili dört konuyu araştırdım. Ee, zaten Wout Weghorst'u konuşuyorduk. Yeni boy Locko demişiz. Bu oyuncuyu scoutların Galatasaray'a önerdiği yönünde haberler var. Marcao'yu bu sabah konuştum ve Rabiot. Rabiot. Bu dört ismi konuşacağız. Yayını şöyle bir likelayalım sevgili dostlar. Ee, hemen beğeniler gelsin. Hazırsanız başladık. Evet, Galatasaray devre arasında iki transfer hedefi bulunuyor. Emil Breivik. Emil Breivik'te bana güvenebilirsiniz. Ee, becerebilirsek Ndombele'yi gönderip Emil Breivik'i almak istiyoruz. Ama Bradley Locko, bu arkadaşla ilgili benim bir bilgim yok. Fakat tabii haberin çıkması üzerine araştırmamızı yaptık. Sol bekte Angelino'dan istediği verimi alamayan Aslan, e, scout ekibinin önerdiği Sacha Boey'a benzetilen yirmi bir yaşındaki Fransız futbolcu Bradley Locko'ya tam not verdi. Tıpkı Boey gibi Reims forması giyen bu yaz Brest'e transfer olan genç sol bek için Fransa'da bazı görüşmeler yapılacak. Şimdi oyuncu daha rookie, yani Musa e, kendisini ispatlamaya yeni yeni başlayan bir futbolcu. Riskli bir transfer. Hani Tsimikas'ı alırsın, Kurzawa'yı alırsın veya Nuno Tavares'i alırsın. Omar Campos zira o da biraz daha kendisini ispatladı. O ayrı ama bu çocuk Sacha Boey gibi bir e, riskli transfer. Sacha Boey biz duyduğumuzda Allah Allah dedik. Fatih Hoca istiyorsa vardır bir bildiği dedik. Harbiden de bir bildiği çıktı ve Galatasaray'ın yıldızı oldu Sacha Boey. E, bu arkadaş da Bloko'da, Locko'da e, bana göre hani scoutların önerdiği genç ama e, adaptasyon problemi yaşarsa yedek kalma ihtimali, oynayamama ihtimali de güçlü olan bir oyuncu. Galatasaray Avrupa devlerini peşine takan sağ beki Boy'un fizik yapısı ve özelliklerine benzer bir sol beki yine Fransa'da hem de sarı kırmızının oyuncusu oyuncunun eski takımında buldu. Bradley Locko. Musa yirmi bir yaşında, e, şu anda Brest takımında oynuyor.
Abi,
E, güzel, yani bayağı süre almış. Böyle birkaç tane skills videosunu izledim. E, çok atlet, çok çabuk. Gerçekten fizik olarak Sacha Boey'a benzeyen bir futbolcu. Ama ne yok Musa? Ee, ceza sahasına Sacha Boey gibi giremiyor. Çizgiye inip çıkarttığı toplarda Sacha Boey kalitesinde değil. Sacha Boey bunu nerede öğrendi? Türkiye'de öğrendi. Onu da söyleyelim. Sacha Boey da Galatasaray'a geldiğinde çok düz bir futbolcuydu. Koşuyordu. Şey gibi koşuyordu. Hüseyin Bolt gibi koşuyordu. Ama şimdi orta yapıyor, şut çekiyor, pas veriyor. Locko'nun da orta şut kalitesi birazcık sıkıntılı. Ee, bunu belirtelim. Sol bek ve orta sahanın solunda oynuyor.
Fransa dışına çıkmamış bir isim. Lorient U on dokuzdan Brest'e giden bir yolu var ve Musa bu sezon sadece bir asist yapmış. Hemen hemen doksan dakikada, hatta hemen hemen değil, tas tamına doksan dakika, e, sahada kalmış. on maç dokuz yüz dakika. Evet, söz sizde Sir Musa Yıldız.
Yani şimdi bunu alacaksan boyu da elinde tutacaksın en az bir sene. Diyeceksin ki boya sen ne yiyor, içiyorsan aynısını bu oyuncuya da yaptır diyeceksin. Yediğini, içtiğini, ne, ne yaptıysan, gün boyu neler yapıyorsan, ben de bu oyuncunun yerinde olsam gel, geldiğim ilk gün boyun e, ayaklarına yapışırım. Burada ne yaptın? Ne kadar ne, ne yaptın da kendini bu kadar geliştirdin? Bana da söyle, ben de aynen harfiyen yapayım. Biz emlak danışmanlarına şunu söylerlerdi. Hani danışmanlık yaptığım dönem içerisinde en başarılı adamla telefonla temasa geçin. O günlük ne yapıyorsa siz de aynısını yapın. Ben de buna diyorum ki eğer aldığın takdirde günlük boy nasıl idman yapıyorsa aynısını yapmak mecburiyetinde. Yapsın, yemeğini yesin, e, kaçta kalkıyor? dokuzu on geçe mi kalkıyor? dokuzu on geçe kalksın. on, on ikide deyince mi yatıyor? on ikide yatsın abi. Evet.
Evet, Mapolyo demiş ki boyun ortaları çok mu iyi? Boy e, geldiği döneme bak, şimdiki döneme bak. Orta pas kalitesi, şut kalitesi çok yukarılara çıktı. Ve boy e, sezonu iki üç gol, iki üç asist artı tamamlayacak noktaya geldi. Bunu anlattım sevgili Mapollo.
Seneye kalsa bu, bu üç gollük asistini de yedi sekize çıkartabilir arkadaşlar. Hatta bu sene bile daha bitmemiş, e, altı yedi gol asistle bitirebilir ligi yani.
Evet, Altay Bayındır. Galatasaray farklıydı. Fenerbahçe'den Manchester United'a giden, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın rakibi olay, olan Altay Bayındır. Beşiktaş'ta oynadığımız maçlarda, büyük maçlarda ama Galatasaray farklıydı ve o atmosferi çok seviyorum. Geçmişte de Galatasaray'la ilgili Musa, Manchester United maçından önce de Galatasaray'la ilgili e, güzel mesajlar vermişti. Pozitif mesajlar vermişti. Onun orada çok oynayacağını zannetmiyorum. E, benim anladığım kadarıyla da Musa, Ali Koç'un çok güçlü ilişkileriyle bir Manchester United transferi oldu. Yani normal şartlarda Fenerbahçe'nin beğenip oynatmadığı veya beğenmediği bir futbolcuyu e, neden Manchester United alsın? Fenerbahçe kalecisini düşünmüyor, Manchester United mı düşünecek? Hayır, düşünmez. Yani bu bağlamda baktığımızda e, birazcık hani e, Ali Koç'un o kis, çok güçlü bir insan. Bunu olumsuz olarak söylemiyorum bu arada. Olumlu olarak söylüyorum. Kimse de yanlış anlamasın. O güçlü ilişkilerinden kaynaklı Manchester United'a gitti. Ama sürekli bir Galatasaray'a sinyal çakma durumu var. Ben de demişim ki Altay Bayındır Galatasaray'a sublime, e, subliminal mesaj göndermiş. Beni alın. Bence Muslera'nın yanında da çok iyi olur. Onun sonrasında da kendisini geliştirebilirse kaleyi teslim edebilirsin Musa.
Ya Altay Bayındır dediğimiz gibi az önce de söyledim. Ben e, yerli kuralı devam ederse Altay Bayındır fikrine böyle çok soğuk bakmıyorum ki e, dün akşamki yayında ben özellikle bu yorumu ekrana getirip şöyle dedim. Altay Bayındır Galatasaray gel gel yapıyor. Yani normal. E şimdi senin dediğin hikaye de doğru. Senin dediğin hikaye ne? Bir kere hani Altay Manchester United'da hiç süre aldı mı? Yanlış bilmiyorum.
Yok, benim bildiğim almadı.
Ben de benim bildiğim de almadı. Takip etmiyorum. Bilgi yok içinde arkadaşlar. Ama bildiğim almadı. E şimdi ya böyleyken yani Manchester United'la Ali Koç'un veya Manchester United yöneticileriyle Ali Koç'un bir ilişkisi de vardır muhtemelen. Hani ya orada ticari ilişkiler, hatır gönül ilişkileri falan bizi ilgilendirmiyor. Almış mı almış. Ama Altay Bayındır Fenerbahçe'de tercih edilmemişken almaları kafamızda bir soru işaretiydi. Ama ben Altay Bayındır'ı Muslera'nın arkasına sorumuza geçecek olursak yani bekleyecek bir sene, bir sene sonrasında ben yarım sezon denerim. Evet ya bir de yerli kuralı devam ediyorsa, yerli kuralı devam etmiyorsa Fenerbahçe'nin e, beğenmediği futbolcu Galatasaray'da ne işi var abi yani?
Fenerbahçe'nin ee, as kalecisini geçen sezon, iki sezon as kaleci olarak oynattığı futbolcuyu sen yedek kaleci olarak alıyorsun Musa yani. Öyle bak. Sana da yani gerçekten şey beğendiremiyoruz yani. Böyle iyice bir Hıncal Uluç oldu yani başımıza.
Abi ben, abi beğenmiyorum ya.
Vallahi bak.
Neyse abi sen bak sen öyle deyince sen öyle deyince
Vallahi utanamayan, utanamayan bir Hıncal Uluç gibisin.
sen öyle deyince adamın biri de yazıyor. Yani harbiden Musa Ercanlar yazıyor. Hayatı boyunca Ercanlar'ı izlemiş mi? Ercanlar'la Musa Yıldız arasındaki farkı görebilmiş mi yani mesela?
Allah'ım sen bana sabır ver. Gene başladı Musa Yıldız. Galatasaray'dan üç bomba denmiş burada. İşte Marcao, Rabiot, galiba Weghorst. Üçü. Şimdi ben üçünü de araştırdım tabii. Başlayalım. Ha, bekleneni veremeyen, veremeyen Bakambu'nun yerine Weghorst'un ayrılması gündemde olan Nelson'un yerine de Marcao bir türlü form tutamadığı için falan filan Rabiot. İşte üçü de yazılmış burada. Bir haberde üç tane futbolcu. Adrien Rabiot ile başlayalım. Arkadaşlar çok zor. Keşke olsa, keşke olabilse. Sezon başında da biz bu çocuğa talip olduk. yirmi sekiz yaşında çok tecrübeli bir futbolcu. Farklı bir profil. Çok fizikli bir futbolcu. bir seksen sekiz boyu var. altı sekiz ve orta sahanın solunda oynayabiliyor. Ama esas pozisyonu sekiz numara bu arkadaşın. Ee, ve Juventus'ta da Musa on maça çıkmış. Bir maç iki asistlik performansı var. dokuz yüz dakika. Yani her maç doksan dakikada sahada kalmış. Ben çok merak ediyorum. Galatasaray bu futbolcuyu nasıl alacak?
Yani Serie A'da on maçta dokuz yüz dakika sahada yer almış bir ismi keşke alsak. Hani Emil, hani senin endişen vardı ya Emil Brevik'le ilgili. Adrien Rabiot da olmaz yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam.
Gelir direkt başlar yani. Direkt katkı alırsın. Ama yani Juventus'un ilk on birinde İtalya Ligi'nde düzenli oynayan bir adamı yani şöyle alırsın, otuz milyon euro verirsin alırsın.
Ben
Ama öyle de bir paran yok. Nasıl alacaksın? Arkadaşlar Rabiot çarpı. Bakın. Adrien Rabiot imkansıza yakın.
a, yani şöyle bir şey, sen dokuz yüz dakika oynamış bir oyuncunu vere, verir misin? Oradan da yani bu işin olmayacağını anlamamız lazım. Hani e, dokuz yüz dakika oynayan e, bugün çok aksi demiş Vedat'ım. Vedat Bey çok aksi demiş ama aksi değilim. Ama profesyoneliz. Doğru ama yani.
Hayır arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Bizim iyi dediğimizde o kötü diyor. Bizim kötü dediğimizde o iyi diyor. Böylelikle Hıncal Uluç yapardı bunu. Manşetlere çıkmaya, dikkat çekmeye çalışıyor.
Abi o zaman Eyüp kalene gol istiyorsun. Altay Bayındır Galatasaray'ın birincisi kalecisi olabilir mi? Anket aç görelim.
Ya birinci kaleci olarak mı alıyorsun sen? Muslera'nın arkasını alıyorsun. Deli misin abi ya?
Muslera bir sene var, bir sene sonra yok.
Ha? Ben ne yazmışım orada ben? Kendisini geliştirebilirse olabilir demişim. Geliştirebilirse şu haliyle dememişim yani. Ya oku önce ya.
Tamam geçelim. Geçelim.
Önce bir oku. Allah'ım yarabbim.
Geçelim. Geçelim. Diğer transfer haberine geçelim. Hadi.
Evet. E, Rabiot'u alamayız arkadaşlar. Rabiot keşke alabilsek. Ama Weghorst'u alabiliriz. Hatta yani Suarez de çok zor ama Weghorst çok zor değil. Bakambu olmadı. Beşiktaş'ın eski yıldızı için atağa kalktı. Forvet'e Weghorst, Gomis'in yerine işte vesaire paylaşılmış. Arkadaşlar Hoffenheim'da e, çok süre alamıyor Weghorst. E, çok da kendisinden memnun değil e, açıkçası. E, oyuncuyu geri de göndermek istiyorlar. Yani biz nasıl e, şeyi göndermek istiyoruz, e, Cedric Bakambu'yu, Ndombele'yi göndermek istiyoruz. Aynı şey Hoffenheim için geçerli. Onlar da Weghorst'u göndermek istiyorlar. Ha, bizi cazip yönüne çok uygun fiyata alabiliriz. Artı e, Musa Türkiye Ligi'nde kendisini ispatlamış bir futbolcu. Yani bunlar birazcık bizi cezbediyor. Bu noktada bu transferi gerçekleştirebiliriz. Galatasaray isterse Weghorst'u alabilir.
Şimdi orada da Icardi'nin yedeği olarak düşündüğümüz için e, direkt de e, net bir şekilde Icardi'nin yedeği olarak beni rahatsız etmez ama beni şu rahatsız eder. Ve Weghorst Icardi'nin yedeği olmayı kabul eder mi? Mesela. O orada içeride huzursuzluk yaratır mı? Bakambu geldiğinde
Evet abi eder. Eder. Niye eder? Bu adam niye etmesin abi? Bu adam zaten bir çıkış yeri arıyor. Orası olmamış, burası olmamış. Türkiye'ye gelip tekrardan Galatasaray'da Icardi'den sekecek şanslarla oynamak, kendisini göstermek ister. Niye etmesin? Vallahi gene mağdur ettin beni ya. Weghorst'a ne gerek var abiler?
ben ne diyorum?
Bize orta saha ve sol bek lazım. Ya Galatasaray Aslan, Galatasaray'ın Icardi'den başka katkı alabildiği bir santrafor var mı?
Tamam da aynı aynı noktayı, aynı yorumu yapıp aynı savunmayı yapıp da beni niye taça atıyorsun? Ben onu merak ettim. Ve Weghorst
Yok, seni, seni, seni taça atmadım. Sen diyorsun ki Weghorst Icardi'nin yedeği olmayı kabul eder mi? Eder abi. Adam top oynamıyor iki sezondur.
etmez.
Hadi bakalım.
Karıştırır diyorum. Etmez. Etmez abi.
Arka, arkadaşım eder.
Devam.
Bak eder. Adamın sinirini bozma, tamam mı? Eder.
Etmez. Devam. Hadi. Ben öyle etmez diyorsam etmez.
Peki menajeri, menajeri nasıl haber gönderdi? Niye haber gönderdi? Kendi kendine mi haber gönderdi menajeri?
Ya ben, abi bak menajeri, menajeri dedi ki, menajeri Weghorst dedi ki menajerine. Bak ben Weghorst'um, sen menajersin. Menajer mutsuzum, bana kulüp bul. Ya kimse talip değil sana Weghorst. Türkiye'de de mi talip değil? Türkiye'den bul. Yok, Beşiktaş'ta Aboubakar var. Ya Beşiktaş istemiyor seni. Gittin ya, küstüler sana. E Galatasaray var. Tamam. Aha, dur bir soralım Galatasaray'a.
Abi sen konuyu anlamadın. Konuyu anlamadın.
Evet.
Menajeri Weghorst'tan habersiz mi öneriyor Galatasaray'a Weghorst'u? Weghorst Galatasaray'da Icardi olduğunu bilmiyor mu? Adam kabul eder yani. Vedat Rumkum'a teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol ve yumruk göndermiş. Yani seni Diallo'ya davet etmiş Musa. Akıllı ol demiş yani.
Eyvallah.
Stopere Marcao. Bu da bugünün son haberi. Sarı Kırmızılar'da Davinson Sanchez transferi sonrasında Victor Nelsson yedek kulübesine geçti vesaire. Devre arasında takımdan ayrılması bekleniyor. Marcao ismi de düşünülüyor. Hayır. Marcao'yu kesinlikle ve kesinlikle giderken yapmış olduğu tavırlardan dolayı Galatasaray istemiyor. Ayrıca Marcao sakatlığından sonra performansını yükseltemedi, ritim bulamadı. İkinci bir Luyindama vakası olur. Luyindama da biliyorsunuz.
Bravo. Burada
Luyindama sakatlandığında
ilk
Nedir Musa, ne oldu?
Burada ilk defa seninle aynı fikirdeyiz. Tam ağzımdan aldın ha. Marcao bizde Luyindama olur dedim. Diyecektim, sen söyledin. Devam abi. Özür dilerim.
Evet, yani Galatasaray'ın şu an e, net bir şekilde söyleyelim arkadaşlar. Marcao ile ilgili bir planı yok. Devre arasında Victor Nelsson'ı satarsa e, kesinlikle ve kesinlikle bir e, stoper alırız. Ama o isim biraz daha farklı olur. E, Fransa, e, Danimarka, Norveç, bu liglerde çok iyi stoperler var. Oralardan bir oyuncunun geleceğini düşünüyorum. Erdinç demiş ki ne Marcao'su, adam iki yıldır maça çıkmadı demiş. Evet, Marcao yok arkadaşlar. Ama Marcao sinyal çakıyor mu? Çakıyor. Yani şöyle sinyal çakıyor. Galatasaray'a gelmek istiyor. Galatasaray'a gelmek, Galatasaray forması giymek ister. Çünkü tekrardan parlayabileceğini de düşünüyor açıkçası. Bunu da yine belirtmiş olalım.
Ya Galatasaray'da sinyal çakmayan mı var abi ya?
Evet, Marcao ama e, Galatasaray'ın gündeminde olmadığını söyleyelim. Yani toparlayacak olursak Rabiot çok zor. Emil Breivik hedef. Locko genç futbolcu, yatırımlık futbolcu. Marcao da gündemde yok. Weghorst da olabilir. Ama esas plan Luis Suarez. Yani keşke Luis Suarez olsa. Esas plan o sevgili arkadaşlar.
Yıldız toparlayacak olur, olursa dedi ya, salı sallanır, çarşamba çarşamba dolanır, perşembe perişanlıktır gibi böyle bir sarmal geliyor dedim. Ama iyi toparladı. <laughs>
Bayılıyorum Musa Bey'in yorumlarına. Eyüp Bey kıskanıyor mu acaba?
Teşekkür ediyorum.
Kıskanıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bayılıyorum yani Musa Yıldız'ı dinlerken
Ama Derin Haber'de görmediğim arkadaşlar var. Derin Haber'e de bekliyorum.
Musa Yıldız'ı dinlerken bayılıyorum arkadaşlar. <gasps> Ay, fenalık geçiriyorum böyle. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O kadar bayılıyorum. Evet. Hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Musa Yıldız'a rağmen çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Teknik serviste evet yapıyor. Ondan da onay aldık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada ciddiyim. Derin Haber'i takip etmeyenler var hala görüyorum. Lütfen Derin Haber'i de takip edelim. Sizleri seviyoruz. Derin Haber ailesi olarak bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.